4, 5,
5,
Olmuyor, olmuyor,
6,
6,
olmuyor, olmuyor.
<laughs> 7.
7, 8,
Anne.
Olmuyor.
Burada spor hayatının önüne geçiyorsun.
9, 10.
10.
Arada ısın.
Hiç dinlenmiyor musun sporda?
Hayır. Daha başlayalı kaç dakika olur musun? 3 mü 4 mü?
Kaç? Vay anasının cebi.
Evet, 20 dakika.
Yapamayacağım vallahi.
Ağır ağır. Şu hareket şeyi versen anne. Dur önce ben yapayım. Sen o sırada deli deli şeyler yap.
Sen yapamazsın onu.
Yaparım.
Bak bak anne.
Aa, 2.
Göbeğini kıstır, göbeğini.
<laughs>
Yavaş. Ferah Allah aşkına yapamıyor musun?
Ay. 4.
Ver abine, ver.
Valla suratına gelir bak.
5.
Suratına gelir suratına.
6. Al, ben bunu çalışmayacağım.
Bak bak.
Erkekler çalışsın. Oha.
Havada, havada yap. Havada.
Dur anne bir o bitsin.
Gördün mü?
Ya.
Vallahi geliyordu ha.
Geldi mi?
Vallahi gelmedi de geliyordu.
1, 2.